Çin'de gerçekleşen bir banka soygununda soyguncu herkese şöyle seslenir. Sakın kıpırdamayın. Bu bankadaki para devlete, hayatınız size aittir. Herkes yere yatar. Buna düşünceyi değiştirme kavramı denir ve alışılmış düşünce şeklini değiştirmeye yarar. Bankadaki kadınlardan biri baştan çıkarıcı bir pozla masanın üzerine uzanır. Soyguncu sert bir sesle kadını azarlar. Lütfen medeni olun. Bu bir tecavüz değil, sadece bir soygun. Buna profesyonel olmak denir. Soyguncular eve döndüklerinde yüksek eğitimli küçük kardeş yalnızca ilkokulu bitirebilmiş ağabeyine çaldıkları parayı saymayı önerir. Ağabeyi onu da azarlar. Çok aptalsın. Hepsini saymak çok zaman alır. Akşam haberlerinde nasılsa bankadan çaldığımız paranın miktarını söylerler der. Buna deneyim denir. Bugünlerde deneyim sahibi olmak, diploma sahibi olmaktan çok daha geçerli değil mi? Soyguncular bankadan ayrıldıktan hemen sonra bankanın müdürü banka şefine hemen polisi aramasını söyler. Bunun üzerine banka şefi şöyle bir öneride bulunur. Neden kasadan 10 milyon dolar da biz alıp daha önce zimmetimize geçirdiğimiz 70 milyonun üzerine eklemiyoruz? Buna fırsatın ganimet olduğunu bilmek denir. Aleyhinize olan bir durumu lehinize çevirebilme sanatı. Banka şefi önerisine bir de dileğini ekler. Keşke her ay bir soygun olsa. Buna tek düzelikten kurtulma isteği denir. Bilin ki kendi mutluluğunuz her zaman işinizden daha önemlidir. Ertesi gün haberlerde bankadan çalınan paranın 100 milyon dolar olduğu açıklanır. Oysa soyguncular kaç kere saydılarsa rakam sadece 20 milyon dolar çıkar. Soyguncular bu duruma çok bozulurlar ve kendi aralarında şöyle konuşurlar. Biz hayatlarımızı tehlikeye atarak yalnızca 20 milyon dolar alabilmişiz. Bu durumda banka müdürü hem de hiçbir emek harcamadan sırtımızdan 80 milyon dolar kazanmış oldu. Soyguncu olmaktansa eğitimli olmak galiba çok daha kazançlı. Buna bilgi altın kadar değerlidir denir. Banka müdürüne gelince bu durumda en karlı ve dolayısıyla en mutlu çıkan kendisidir. Çünkü borsadaki tüm kayıplarını bu soygun sayesinde hem de fazlasıyla karşılamış, üstüne üstelik bir de yüklü bir miktar paraya da sahip olmuştur. Buna tehlikeyi göze alarak fırsatı yakalamak denir. Şimdi sıra sizde. Tüm içtenliğinizle söyleyin bakalım. Bu soygun olayında gerçek soyguncu kimdir? Hepiniz hoş geldiniz.
Burası neresi? Siz kimsiniz ya? Nazik davetimi kırmadığınız için hepinize teşekkürler.
Balıklarım nerede? Sen kimsin?
Tanışalım o halde. Recep. Namı diğer Vale. 32 yaşında. Gözüne kestirdiği tüm araç modellerini çalabilir. Aracı çalınan kişinin en yakın arkadaşına bir elçi gönderir. Elçi telefonda sanki kendisinin de yakın bir zamanda aracı çalınmışçasına rol yapar. Yüksek sesle çalınan aracını bulan çok değerli bir adamla tanıştığını söyler. Aracı çalınan kişiye duyurur. Tabi herkesin birbirine kulak misafiri olduğu bu günlerde o da dinler. Aracı çalınanın tanıdığı da bunu duyunca elçiden kendisini Recep'le tanıştırmasını rica eder. Halbuki elçi Recep'in suç ortağıdır. Recep çaldığı aracı yine çaldığı kişiye yarı fiyatına satan bir hırsızdır.
Günümüzde yeni model lüks araçları çalmak eskisi kadar kolay değildir. Bu yüzden anahtar kopyası için valelik yapar.
Şu başım dönmese de ayağa kalkabilsem görürdün sen Recep'i.
Cihan, namı diğer Elit. 39 yaşında. Cihan her seferinde farklı bir sektör seçer. Büyük küçük ayırt etmeden tüm fabrikaları arar ve onlara mavi boncuk dağıtarak ürettikleri ürünlerinden birer parça veya birer kilo numune ister. Kendisine yurt dışına ihracat yapan bir iş adamı süsü verir. Fabrikaların yurt dışına ürün satacağı umuduyla Cihan'a gönderdikleri birer kilo veya birer adet numuneleri Cihan doğrudan bir toptancıyla anlaşarak satar. Hayal ve umut satmasını iyi bilir. Zeki, tatlı dilli, kurnaz ve entelektüeldir. Ha bu arada Cihan Begüm adında bir kızla nişanlı ve onu çok seviyor. Mutluluklar dilerim.
Ya ne anlatıyorsun sen ya?
Sezgin. Namı diğer temassız Sezgin. 28 yaşında. Temassız lakabı çantasında bulunan bir post cihazı ile erkeklere yaklaşıp kredi kartlarından temassız çekim yaparak işe başlamasından gelir.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Sezgin, lüks gece kulüplerinde sihirbazlara taş çıkartacak derecede hırsızlık yapabilir. Sosyal medya üzerinden zengin erkekleri evli ve mutsuz bir kadın olarak ağına düşürür. Onları buluşmak için anlaşmalı olduğu ve geceliği 10 bin lira olan bir otelin odasını tutmaları için ikna eder. Erkekler gelirler ve güya sadece bir tane son kalan suite odayı tutarlar. Odaya çıktıklarında bir mesaj gelir. Kocam öğrendi, kaç. O kaçarken yan odadan Sezgin çıkar, lobide anlaşmalı olduğu resepsiyon görevlisinden parasını alır ve gider.
Ne oluyor lan?
Ve Adem. Namı diğer şanslı. 30 yaşında. Sadece zenginlerin evini soyar. Adem'in sahte bir pencere dükkanı vardır. Önce yatak odası pencerelerini kırar ve daha sonra pencere takmak amacıyla o eve girer. Penceresini kıracağı evin kapısına birkaç gün önce broşür bırakır. Eve girmek konusunda uzmandır. Heyecanlı, zeki, saf ve komik bir karakterdir. Adem saf olduğu kadar aynı zamanda enteresan bir şekilde çok da şanslıdır. Balık tutmasından iyi anlayan biri olarak gözümle şahidim. Kimsenin balık tutamadığı bir gecede 17 tane balık tuttum. Çok garip.
Sen kimsin?
Sizi bu kadar yakından tanıyan biriyim.
Kimsin lan sen?
Sen bütün bunları nasıl öğrendin?
Bir saniye, bir saniye. Varsayalım ki bu anlattıkların hepsi doğru. Şantaj falan mı yapacaksın? Amacın nedir yani? Polise gidip ihbar ederim mi diyeceksin? Bir şey ispatlayamazsın ki.
Affedersiniz. Siz beni böyle önlükle görünce... Cinayet Büro Başkomiser Ömer Yaman.
Bizim cinayetle ne işimiz olur? Abi.
Burası pek karakola benzemiyor.
Kimsin oğlum sen?
Sizler de zaten pek tutukluya benzemiyorsunuz. Adım Ömer Yaman. Kalleşçe bir iftirayla hırsızlıktan atılma eski bir polisim. Yani anlayacağınız artık polis değilim. Çalmadığımı ispatlamak için çok çaba sarf etmiş olsam da adaletin bazen çabayla değil güçle alındığını biraz geç fark etmiş, kimseyi ikna edememiş olmanın verdiği öfkeyle madem öyle çalayım o zaman diyerek cezaevinde bulunduğum bir yıllık süre içerisinde harika bir plan tasarlamış, tasarladığım planı gerçekleştirmek için harika bir ekip kurmaya çalışan ve o ekiple sıfır riskli bir soygun yapmak isteyen bir hırsızım artık. Bilmiyorum yeterince açıklayıcı oldu mu?
Aman ne güzel. Bizden ne istiyorsun lan manyak?
İşinizi yapmanızı istiyorum.
Ne işi?
Herhalde biraz önce sizden bahsederken birer hayır kurumu çalışanı olarak tanıtmadım sizi.
Ekibine dahil olacağımı nereden çıkardın? Ve neden biz?
Belki de hepinizin bir ortak noktası vardır. Malum İstanbul'un sabıkası en kabarık hırsızlarından olunca hepiniz kırmızı listede oluyorsunuz. Bundan sonra tek bir suça karışsanız dahi, yani kırmızı ışıkta bile geçseniz hapsi boylarsınız. Yani bana inanın, sizin de ihtiyacınız olan bir işten bahsediyorum burada.
Ne diyorsun lan sen? Benim bir iş aradığımı kim söyledi sana?
Sizlere eşi benzeri olmayan bir soygun vaat ediyorum.
Bir gecede hepiniz buradan milyoner olarak ayrılacaksınız. Tahmini hesaplarıma göre en az 100 milyondan bahsediyorum. Hiç kimse peşinize düşmeyecek. Ne polis ne de soyulanlar. Yakalanmayacaksınız.
Bir dakika, bir dakika. Ben bu rezidansı biliyorum. Yani az önce senin de dediğin gibi ben evleri soymak konusunda uzmanım. Ama buraya girmek mümkün değil ya. Sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
İşte tam da bu korkulu ön yargı yüzünden mümkün. Bakın sizi anlıyorum. Tanışmamız biraz aceleye geldi. Ama siz şu mızmızlanma sürecini biraz hızlı atlatırsanız ve beni cevap vermek yerine anlamak için dinlemeye başlarsanız bir planım var dediğimi hatırlayacaksınız.
Evet. Buradaki dairelerde, yastık altlarında, kasalarda, masalarda çok değerli eşya olur, çok nakit para olur. Zenginler her ihtimale karşı nakit para tutmayı sever. Yani aslında herkes nakit para tutmayı sever de zenginler daha çok sever. Ama en az 100 milyon nakit para tutacak bir gerizekalı olduğunu sanmıyorum. Hadi girdik diyelim. Hangi daireyi soyacağız? Kimin dairesini soyacağız?
İşte burada çok haklısın. Herkes evinde nakit para tutar. Öncelikle zaten buradayız. Ayrıca bir daireyi değil, hepsini soyacağız.
Hepsini. Nasıl ya? Komple rezidansın tamamını mı ya? Dairelerin tümünü ya?
Hasta mısın oğlum sen? Kafayı mı yediniz amına koyayım? Soygun aşamasına geldik de bunları mı konuşuyoruz? Hem durumu ne çabuk kabullendin lan hemen. Sana ne amına koyayım? Yok hangi daireyi soyacağız hepsini mi diye soruyorsun. Oğlum bu adam dün gece hepimizi zorla kaçırdı ve daha buzlu ipnenin kim olduğunu bile bilmiyoruz. Şimdi de bizimle çatır çatır taşak geçiyor, anlamıyor musunuz?
Ben gidiyorum amına koyayım. Ne haliniz varsa görün.
Az önce kendimden bahsederken küçük bir ayrıntıyı atladım galiba. Kendi rızamla hepinizin son kurbanı benim. Yani anlayacağınız hepinizin kaydı var. Eski bir meslek alışkanlığı işte. Sizi yakaladıktan sonra artık polis olmadığımı hatırladım.
Senin ben amına koyayım.
Yerine geç.
Ne yapacaksın lan? Beni mi öldüreceksin koskoca rezidansta ha?
İnan bu rezidansta oturanlar senin sandığın kadar yardımsever değiller. Seni burada öldürsem hiç kimsenin kılı kıpırdamaz. Buradakilerin hepsi kör, sağır ve dilsiz. Yerine geç.
Ulan başım dönmese ben sana yapacağımı biliyorum.
Hassiktir. Tanıdım. Bahçıvan.
Evet. Penceresini kırdığım villanın bahçıvanı. Bakın. Bu kayıtlar tehdit ve şantaj amacıyla alınmadı. Güvenlik amacıyla alındı. Ben tehditle ekip kurulamayacağının bilincinde olacak kadar deneyimli, hırsızların bana güvenebilmesi için böyle bir materyale ihtiyaç duyacağımı bilecek kadar hazırlıklıyım. Birbirimize güvenmek zorundayız. Başka bir maksadım olsaydı burası karakola, sizler de tutukluya benzerdiniz. Ben size başka şansınız yok. Ya benimlesiniz ya da hücre arkadaşlarınızla diye tehdit etmiyorum. Ben size 24 saatte kazanabileceğiniz en hızlı milyonları kazanmayı vaat ediyorum. Kapı orada. İsteyen dosyasını alıp çıkıp gidebilir. Söz veriyorum, buradan çıkan hiç kimseye zarar gelmeyecek.
Mal mıyız lan biz? Dosyaların kopyaları ne olacak?
Belki de öylesin. Buranın soyulacağını kısmen de bilen birinin bu kapıdan çıktıktan sonra bir yaramazlık yapmak istemeyeceğinden emin olmalıyım. Elbette hepsinin kopyası var. Ekibimi garantiye almak ilk planımdı.
Planın işe yarayacağından ne kadar eminsin?
%83.
Güzel.
En azından dinlemeye değer.
Oh. Filmlerdeki şu bayıltma olayını hep merak etmiştim ama genzi bu kadar yakacağını tahmin etmiyordum. Ah, su iyi geldi, sağ ol.
Afiyet olsun.
Peki sana güvendik diyelim. Birbirimize nasıl güveneceğiz? Yani sonuçta burada kimse kimseyi tanımıyor. En azından ben tanımıyorum.
Ben seni daha önce gördüm sanki.
Hiç mi tanımıyorsunuz?
Meslektaşız sonuçta. Hırsızlar birbirini ne kadar tanıyorsa o kadar tanıyoruz diyelim. Simayen biliyorum ama tanımıyorum.
İyi ya işte. Bu ilk güveni oluşturmak için gayet yeterli bir sebep.
Ama ekip olmak için yeterli bir sebep değil.
İzleyici belki bu bölümden sonra biraz haberler seyretmek isteyecektir. Malum bizi ayırdığı zaman içerisinde ülkemiz üzerinde oynanan 3 büyük oyunu kaçırdılar çünkü. İzleyiciyi bu gereksiz detaylarla sıkmaya gerek yok. Çünkü en büyük hırsızlık asla geri gelmeyecek olan zamanı çalmaktır.
Başka bir şeye güldüm canım.
Akşam yemeğinde size harika bir Çin yemeği hazırladım. Birbirinizi bol bol tanımak için fırsatınız olacak. Ama izin verirseniz şimdi sizi planla tanıştırmak istiyorum.
Balıklarımı aldın mı? E keşke balık yapsaydın.
Bir soytarı. Bilmez bir soytarı. Azaltarak bıraktığımız masumiyetimizdi Monsieur. Bir tilki uykusunda sevmelerimiz bu yüzden. Farkında mısın bilmem ama dirhem dirhem azalıyoruz. Yitirdiklerimiz yüzünden artık biz evrenin kanserli hücreleriyiz.
Bu zifiri karanlık bir gün aydınlanacak. Ne zaman? Tek gördüğün bir rüya. Çok kısa. Bu koca mavilik bir gün soğuyacak. Az kaldı. Bir kördüğüm bir rüya çok kısa. Ama sen hala yıkılmaz duvarların bir gün yıkılacak. O büyük padişahların bir gün devrilecek. O büyük padişahın bir gün devrilecek.
Sen şimdi kendini çözdün ve hayata mı atarlanıyorsun? Sevmeyi öğrendin de sevilmeyi mi bekliyorsun? Herkesi anladın ve anlaşılmadığına mı kızıyorsun? Kendini yendin de sıra dünyaya geldi ha? Ağla orospu çocuğu. Sen hiçbir şeyi hak etmiyorsun. Zaman aman bilmez bir safsata, İnsan zaman bilmez bir soytarı. Zaman aman bilmez bir safsata, İnsan zaman bilmez bir soytarı.
Zaman, aman bilmez bir safsata, insan zaman bilmez bir soytarı.
Bize planı anlat.